Yeni bir tır ehliyeti videosuyla birlikteyiz. Umarım her şey istediğiniz gibi gidiyordur. Sağlığınız, sıhhatiniz yerindedir. Bu videoda sizlere permit sınavı ile ilgili bilgiler vereceğim. Hangi kaynaklardan yararlandım? Sınavı tek seferde nasıl verdim? Bunların hepsini anlatacağım sizlere. Özellikle bazı uygulamaları sizlere göstereceğim. O uygulamaları ister Android telefonunuz olsun, ister iPhone telefonunuz olsun. Bu uygulamaları cep telefonunuza indirin, sık sık sorular çözün ve eminim ki size verdiğim bilgilerden sonra permit sınavına DMV'ye gittiğiniz zaman mutlaka %90 oranında permitinizi almış olacaksınız. Yani sınavı geçmiş olacaksınız diye tahmin ediyorum. Uygulamalara geçmeden önce, kaynakları sizlere anlatmadan önce permitle ilgili birazcık detay vereyim size. Permit nedir? Öncelikle ondan başlayalım. Permit, tır ehliyeti almadan önce, okula gitmeden önce almanız gereken, daha doğrusu geçmeniz gereken bir sınav. Permit geçici ehliyeti, yani geçici Commercial Driver License, Truck Driver License diye özetleyebilirim ben size. Permit'i alabilmeniz için DMV'ye gittiğiniz zaman sizden birkaç tane evrak isteyecekler. Bu evrakları şöyle sırasıyla özetleyelim. Birincisi State License, yani ABD'ye geldiğiniz zaman mutlaka ehliyet almanız gerekiyor. Yani bağlı bulunduğunuz eyalette mutlaka bir ehliyet almanız gerekiyor. O ehliyeti ibra etmeniz gerekiyor, göstermeniz gerekiyor. İkinci olarak da ABD'de yasal olarak kaldığınızı ispatlamanız gerekiyor. Green Card'ınız varsa Green Card'ınızı vereceksiniz. Geçici vizeniz varsa onu vereceksiniz. Yani ABD'de yasal olarak kaldığınızı ispatlamanız gerekiyor. ABD vatandaşıysanız ABD pasaportunuzu verebilirsiniz. Şimdi yasal olmayan bir kişi için hangi evraklar verilir inanın bilmiyorum. Yani ben yasal olarak ABD'ye geldiğim için ve yasal olarak ABD'de yaşadığım için yasal olmayan illegal arkadaşlar neler yapar inanın bilmiyorum. Bu evrakları veriyorsunuz ve diyorsunuz ki ben permit almak istiyorum diyorsunuz. Permit sınavına katılmak istiyorum diyorsunuz ve bir ücret ödüyorsunuz. Yanlış hatırlamıyorsam ben 50 dolar ödedim. Eyaletten eyalete muhakkak fiyatlar değişebilir. General Knowledge. Bunu genel bilgi olarak Türkçe'ye çevirebiliriz. Air brakes, yani hava freni. Üçüncüsü de combination, yani karma. Bu sınavların çoğunluğu General Knowledge'dan geliyor. Yani yaklaşık olarak 50 tane soru. 20-25 arası Air Brakes, 20-25 arası da Combination'dan geliyor. Şimdi 20-25 neden diyorum? Çünkü ben 25-25 General Knowledge 50, 25 Air Brakes, 25'te Combination'dan gelir diye düşünüyordum. Ancak 50'ye 20-20 olarak geldi. Yani bu değişebiliyormuş.
Bilmiyorum neden değişiyor. Yani bu General Knowledge'da 50 tane sorudan 40'ını doğru yapmanız gerekiyor. Eğer 20 tane, 20'şer tane de Air Brakes ve Combination'dan gelirse eğer, bunlardan da 15'er tane, 20 gelirse 15'er tane, 25 gelirse 20'şer tanesini doğru cevaplamanız gerekiyor permit testini geçebilmeniz için. Ben tek seferde geçtim. Bilmeyen arkadaşlarımız için tekrar özetleyeyim. Ben yaklaşık bir hafta 10 gün boyunca cep telefonuma indirdiğim uygulamadan sürekli sorular çözdüm. Sürekli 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 sorular çözdüm. Artık her şeyde kavruyorsunuz. DMV'ye gittim. İşte bilgisayarın başına geçtim. Sorular akmaya başladı. O çalıştığım soruların %90'ı çıktı. Şöyle de bir şey var. Ben uygulamalardaki sorular daha zor. Ama DMV'ye gittiğim zaman sorular birazcık daha kolay gibi geldi bana. Herhalde insanları fazla yormak istemediler, fazla zorlamak istemediler diye tahmin ediyorum. Bu benim düşüncem tabii ki, değişebilir, bilmiyorum. Başka eyaletlerde zor da olmuş olabilir. Bu uygulamaları cep telefonu, birazdan göstereceğim uygulamaları cep telefonunuza indirin, muhakkak geçeceksiniz. Emin olabilirsiniz. %90 üzerinde size garanti veriyorum. Abi benim İngilizcem yok. Ya şimdi İngilizce olmadığı zaman hani ben nasıl bir tavsiyede bulunabilirim ki bilmiyorum. Soruları ezberleyin. Yani nasıl söyleyeyim, sürekli okuyun, işte hiç İngilizceniz yoksa işte soruları okuyun okuyun okuyun. DMV'de teste gireceğiniz zaman yani aklınızda kalan kelimeleri hatırlayın. Yani İngilizce bilmeyen, hiç sıfır İngilizce bilmeyen bir arkadaşa nasıl tavsiyede bulunabilirim bilmiyorum açıkçası. Şimdi permit sınavına girdiniz ve permitinizi aldınız. Daha sonra ne yapacaksınız? Uygulamalara geçeceğim, merak etmeyin. Uygulamaları size vereceğim, göstereceğim. Permit sınavını geçtiniz. Hemen size bir kağıt veriyorlar. Geçici permit belgesi. Aynı ehliyeti alırken nasıl ilk baştan böyle bir kağıt parçası veriyorlar. Orijinalini de sizin adresinize gönderiyorlar. O yüzden bu arada adres demişken adresinizi de göstermeniz gerekiyor. DMV'de permit sınavına girerken, yani eyalet ehliyetinizde adresiniz doğruysa, değiştirmediyseniz o adresi gösterin. Ancak yanınıza da elektrik faturası olabilir, su faturası olabilir, cep telefonu faturası olabilir. Bunları da yanınızda götürün. Permitinizi aldınız. Geçici olsa da aldınız. Okula gidiyorsunuz. Okul bulma aşaması vesaire, onları atlattınız. Okula gittiniz. Okulda da işte DMV'nin testleri var. Neydi? Pre-trip inspection. İkincisi skills. Üçüncüsü de road test. Bunları da geçtiniz. Geçtiğinize dair DMV zaten size bir belge veriyor. Okulun da işte bir mezuniyet belgesi var. Onu da alıyorsunuz. Eyalet ehliyetinizi de alıyorsunuz. Doğrudan size belirtilen DMV'nin adresine gidiyorsunuz ve orada sizin state license Yani eyalet ehliyetinizi alıyorlar ve size CDL ehliyetinizi veriyorlar. Evet, ben de duyduğumda şaşırdım. Daha ben ehliyetimi almadım ama okul bana öyle söyledi. CDL ehliyetinizle bütün araçları kullanabiliyorsunuz. Ya bütün araçlar derken işte arabanızı kullanabilirsiniz, truck kullanabilirsiniz gibi bir tane ehliyetiniz oluyor. Yani Türkiye'deki gibi benim bir tır ehliyetim var, binek ehliyetim var, motosiklet ehliyetim var gibi ayırmamışlar. Tabi motosiklet ayrı. Bir tane ehliyetiniz olacak. İşte diyelim ki ticket yediniz, polis çevirdi. Hız cezası yediniz ya da ne bileyim kırmızı ışıkta geçtiniz. Bütün hepsi sizin CDL ehliyetinize işleniyor. Yani şöyle düşünmeyin. Benim CDL ehliyetim var. Binek araba kullandım. Bu CDL'ime işlenmiyor. Hayır, hepsi, bütün hepsi orada toplanıyor. Tek bir ehliyet olduğu için sizin sicilinize hepsi işliyor. Bir tane ehliyetiniz olacak Amerika Birleşik Devletleri'nde. Eğer ki CDL ehliyetinizi alırsanız, yani State License, eyalet ehliyetinizi alıyorlar arkadaşlar ve size CDL veriyorlar. Şimdi kaynaklara geçelim. Ben cep telefonumu şöyle alayım. Ekran kaydını da şöyle açayım. Ekran kaydımı da açtım. Şu anda sağda veya solda oraya ekleyeceğim. Sizler de göreceksiniz zaten, merak etmeyin. Şimdi CDL ehliyeti yani permit sınavına katılmak için 3 tane benim kaynağım vardı. Bu 3 tane uygulamayı cep telefonuma indirdim. Dediğim gibi sürekli soru çözdüm. Bu uygulamalardaki soruların %98'i, %99'u çıkıyor. Yani bu uygulamaları çalıştıktan sonra ben permit sınavını geçemem diyebileceğinizi ben düşünmüyorum. Emin olun. Bakın burada CDL yeşil üstte sol tarafta olan CDL test yeşil olan ikon var. Onu tıklayayım ben şöyle. Bakın burada test. Burada şunu geçelim. Şimdi en üstte görüyorsunuz bakın. Air Brake Exam var. Air Brake Exam 2 var. Aşağıya doğru iniyorum. Combination Exam var. Aşağıya doğru iniyorum. Double Strips bunlar bizim değil. Dediğim gibi General Knowledge, Combination, Air Brakes. Bu üçüne odaklanın. Aşağıda bakın General Knowledge 1 var, 2 var, 3 var, 4 var, 5 var. Bunların hepsini kombinasyon olarak yapmışlar. Örnek hemen Air Brakes Exam'a tıklayalım. Bakın gördüğünüz gibi sağda veya solda görüyorsunuz şu anda. Bu soruları hiç İngilizce bilmiyorum abi ne yapacağım? Ezberle.
Cevabı da ezberle. Çünkü cevap çok önemli. Hiç İngilizce bilmeyen için söylüyorum. Soruyu oku, soruyu ezberle, cevabı da ezberle. Bakın burada diyor ki when performing the walk around inspection you need to pull firmly in the each slack adjuster. If it's more than, cevap 1 inch arkadaşlar. 1 inch. Ben biliyorum. It probably needs to be adjusted. Yani diyor ki walk around inspection, yani tırlarda böyle dolanıyorsunuz. Walk around dediği o oluyor. Dolanıyorsunuz, inspection yapıyorsunuz. Yani aracınızın gerekli testlerini yapıyorsunuz. Şu eksik, bu eksik, şu yanıyor, şu yanmıyor gibi. Neyse, cevaba geçelim arkadaşlar. Slack adjuster dediği de brake arkadaşlar, fren. Bakın ben şimdi tıklıyorum. 1 inch dedim. Correct green. Green sayfasını gördünüz şurada ya da burada. Her neyse. Next diyorsunuz ve sırasıyla bu soruları ben şimdi bundan sonrasını size örnek olsun diye öylesine işaretleyeceğim ve sadece görmeniz açısından. Bakın şurada bir tane yeşil, kırmızı. Yanlış cevap verirseniz kırmızı, yeşil. Bunların %80'i, %90'ı çıkıyor arkadaşlar. Bu çok güzel bir uygulama. Diğer uygulamaya geçelim. CDL Prep var. En aşağıda görüyorsunuz. Kırmızı ikonlu. Benim yaptıklarımı da şu anda görüyorsunuz zaten. Üst tarafta da görüyorsunuz. CDL General Knowledge diyor mesela. Burada mesela level 2'yi ben bitirmişim. Congratulations bla bla. Try again diyorum. Tekrar deneyin diyorum. Bakın burada low beams diyor. Low beams dediği de arkadaşlar kısa farlar. Distance of low beams arkadaşlar 250-300, yani 250 ile 300, 250 300 feet arkadaşlar. Yani burada ne var mesela? 250 var mesela. 250'yi ben hemen işaretledim. Gördüğünüz gibi yeşil yandı. Yani tırlarda kısa farlar 250-300, uzun farlar 300'e 500. Ben şimdi bildiğim için konuşuyorum. <laughs> Konuşuyorum yani, biliyorum çünkü. Ben çünkü bunları öğrendim. Siz bilmediğiniz için tabii ki şimdi size garip gelebilir ama 10 gün boyunca bu uygulamaları fokus olun arkadaşlar. İnanın Yani hem sınavı geçeceksiniz hem de bileceksiniz. Yani tamam, sınavı geçmek çok önemli. Hepimiz önce sınava odaklanıyoruz ama bu uygulamalara gerçekten çalışırsanız da bilgi sahibi olursunuz. Yani ileride mutlaka, ben şöyle düşünüyorum. İleride mutlaka bu bilgiler bana artı olarak geri dönecektir. Sadece işte sınavı geçeyim, her şey oh falan değil arkadaşlar. Yani öğrenin de. Neyse, next question'a geçelim. Mesela burada diyor ki accident on serious injury, basic steps you should take. Evet, herhangi bir kazada yapılması gerekenler nelerdir diyor mesela. Şurada üçüncü şıkta görüyor musunuz arkadaşlar? Protecting area ne demek? Yani kaza olan bölgeyi koruma. Bakalım o mu cevap? Gördüğünüz gibi. Şimdi tabii ki İngilizce bilince birazcık daha işler kolaylaşıyor. Hiç İngilizce bilmeyen arkadaşlar, o yüzden size söylüyorum. Cevaplara da odaklanın. Soru ve cevap. Yani DMV'de sınava girdiğiniz zaman soru ve cevabı kafanızda eşleştirin. Doğru şıkkı bulacaksınız. Neyse, bu uygulamayı da geçelim. Hatta bir iki tane daha göstereyim. Rastgele işaretliyorum şu anda. Doğru çıktı. Bakın burada işte bilmem ne bilmem ne 4 diyor. Hepsine de doğru çıktı. Bir tane yanlış şık olan yok mu ya? Şöyle. Heh, bakın gördüğünüz gibi sağda solda görüyorsunuz. 90 gün. Bir de bir yıl var. 12 ay var. Cevap 90'mış. Soruyu bile okumadım. Neyse, başka uygulamaya geçelim. Üçüncü ve son uygulamamız. Burada bir tane şey çıktı. Reklam çıktı. Reklamı da geçelim. CDL Prep var. Bakın mavi olan en aşağıda. Mavi olan şurada aşağıda. CDL Prep. Burada direksiyon amblemi var uygulamanın üzerinde. Şimdi bunda da en çok sevdiğim şey kendinizi test edebiliyorsunuz. Burada en üstte görüyorsunuz Practice Mode var. Yani alıştırma modu var. İkincisi Exam Mode. Yani kendinizi deneyebilirsiniz. Yani işte birkaç gün çalıştınız. Daha sonra işte bir kendimi bir deneyeyim diyebilirsiniz. Practice modda da işte sorular var. Rastgele şey yapıyorum. Vaktinizi almak istemiyorum. En baştakini işaretledim. Submit dedim. Doğru mu çıktı bilmiyorum. Evet, doğru çıkıyor. Bak, yanlış çıkınca gördüğünüz gibi kırmızı ve yeşil. Bunları mutlaka bol bol çalışın arkadaşlar. Bir de exam moda gelelim. En altta da görüyorsunuz. Topic summary diyor. Yani işte Test sonuçlarınızın yüzde kaçı doğru, kaçı yanlış, işte ne kadar soru çözdünüz, ne kadar yanlış cevap verdiniz gibi. Exam moda da tıklayalım. Bakın, gördüğünüz gibi average score diyor. Yani benim skorum şu anda %0. Tabii ki sıfırladığım için. Start exam diyorsunuz ve burada en üstte görüyorsunuz question 1 of 50 diyor. Yani 50 tane soru soracak. Bu da birinci soru. Rastgele diyelim ki birinci en baştakini işaretledim. Submit dedim, submit dedim. Hepsini işaretledim. Sonunda şimdi 50'ye kadar sizi bekletmeyeceğim. Birazcık ileri alacağım burada. Tırırıt yapalım. Evet, hızlı hızlı böyle geçtik. Gördüğünüz gibi reklam geldi. Evet, dediğim gibi kendinizi test etmek için 50 soruluk böyle bir test hazırlıyor bu uygulama. Gördüğünüz gibi failed, yani ben geçememişim sınavı %30 başarıyla ki hepsini birinci şık olarak, bütün soruları ilk şık olarak işaretledim. Buna rağmen %30 yapmışım. O da güzel aslında. Yani bakın, sonra diyor ki hangi sorularda yanlış yaptınız? Bir de bunu size gösteriyor bakın. Görüyor musunuz? Kırmızı olanlar benim cevapladığım, yeşil olanlar olması gereken doğru cevaplar. Kendiniz de test edebilirsiniz. Bu uygulamayı da mutlaka indirin. CDL Prep diye geçiyor. Evet arkadaşlar, kısaca benim yararlandığım kaynaklar bunlar. Ben aslında size %98 oranında garanti veriyorum. Bu uygulamaları indirip bir hafta 10 gün boyunca çalışan arkadaşlarımızın permit sınavında kalacağını ben ihtimal dahi vermiyorum. Tabii ki kişisel bazı şeyler de etkileyebilir. Yani İngilizce gibi ezber konusunda zayıf olan arkadaşlar geçemeyebilir. Konsantre olmayan arkadaşlar geçemeyebilir. Heyecan yapan arkadaşlar geçemeyebilir. Bu tür etkenler mutlaka DMV'deki permit sınavını etkileyecektir. Yani uygulamayı indirdiniz, günde bir tane soru çözüyorsunuz işte. Günde iki tane, beş tane soru çözerseniz o da olmaz. Onu da söyleyeyim yani. Bu uygulamaları indirdiniz, işte kafanızda bir tarih oluşturdunuz. Dediniz ki ben bir hafta sonra sınava gireceğim. Bir hafta boyunca çalışacaksın, ondan sonra DMV'ye gideceksin. İkinci şık, bir okul buldun, truck okulu buldun. Gittin dedin ki ben permit sınavına da hazırlanacağım. O da oluyor arkadaşlar. Yani illa hazırlanıp permitinizi alıp okula gitme zorunlu değil. Onu da ekleyeyim yani. Ben çünkü birçok arkadaş gördüm okulda. Sadece classroom'da onlar oturuyor. Onların dışarı çıkması yasak. Çünkü benim permitim olduğu için ben çıkabiliyordum.
Bu arada medical kartım da vardı, yani o olmadan da çıkamıyorsunuz. Ona da geleceğim. Medical kartı da geleceğim. Dediğim gibi yani permitinizi almadan da okula gidebilirsiniz. Okuldaki kaynaklardan faydalanıp daha sonra permit sınavına da girebilirsiniz. O opsiyonunuz da var. Onu da hatırlatayım. Ama ben öyle yapmadım. Ben işte dedim ki bir hafta sonra bir sınava gireceğim dedim. Hemen uygulamaları indirdim, çalıştım, gittim DMV'ye. DMV'de sınavı geçtim. Geçici o permit ehliyetimi de aldım. Okula gittim, pazarlık yaptım. O işte safhaları da biliyorsunuz zaten. Önceki videoda anlattım. Daha sonra okula başladım. Gelelim medical karta. Medical kart da şu arkadaşlar. Permitinizi aldıktan sonra okula gidiyorsunuz ya. Okul size diyor ki medical kart almanız gerekiyor. Yoksa ki size pre-trip inspection'da, yani truck'la ilgili size eğitim veremeyiz. Yani o zorunlu. Medical kartı da zaten okullarda genelde bir anlaşmalı böyle ofisler var. İşte böyle doktorların sürekli kart bıraktığı okullara sürekli kart bırakıyorlar. Bizim bu medical ofiste size kartı verelim gibi. 85 dolar ödedim ben. Orada da arkadaşlar vücut bütünlüğünüze bakıyorlar. Yani tır kullanabilir misiniz, kullanamaz mısınız? Göz muayenesi var, kulak muayenesi var. Drug test var arkadaşlar. Yani herhangi bir madde kullanıyor musunuz, kullanmıyor musunuz? O bile var. İşte bazı fiziksel muayene ediyor doktor. İşte otur, kalk, sağa dön, sola dönebiliyor musun, sağını solunu biliyor musun gibi böyle genel bir medical taramadan geçiyorsunuz. Daha sonra işte hemen orada kartınızı veriyorlar zaten. O kart olmadan okulda eğitim alamıyorsunuz. Çünkü DMV bazen okullara gidiyormuş, baskın yapıyormuş arkadaşlar. Eğer ki state license, permit ve medical kartı yoksa okula 10 bin dolar ceza veriyorlarmış. Yani bu üçü okula gidiyorsunuz ya, okula giderken bu üçünü zaten yanınızda bulundurmanız gerekiyor. State license, medical card, permit. Okula gittim, ben evde unuttum. İşte o arada da DMV geldi. Geçmiş olsun o okula. 10 bin dolarcık. Yani iş çok ciddi. O yüzden bu konulara da dikkat edin. Bu da ekstra sizin için bonus bilgi olsun. Evet, dediğim gibi her şeyi anlattım galiba. Permit sınavı nasıl geçersiniz, okul durumu vesaire diye. Yararlandığım kaynakları da sizlere anlattım. Umarım faydalı bir video olmuştur. Bu işe adım atacak olan arkadaşlarımıza bir öngörü videosu olmuştur umarım. Benim durum nedir şu anda? Onu da sizlere güncel durumumu anlatayım. Yaklaşık bir iki haftam kaldı. Şu anda Skills bölümündeyim. Skills bölümünde de işte tıra biniyorsunuz. Ben manuel kullandığım için, manuel aracı tercih ettiğim için vitesi öğreniyorum arkadaşlar. İşte 1'den 2, 2'den 3, 3'ten 4 gibi.
İşte trailerla birlikte kullanıyorum. Bu arada trailer orijinal, yani gerçek boyutlarında arkadaşlar. Ben bazı videolar izledim. Tır okullarında böyle küçük trailerlar var. Onlar gerçek boyutta değil. Ancak bizim okuldaki bütün trailerlar gerçek tır boyutunda. Küçük falan değil yani. Gerçek tır boyutunda. İşte trailerla birlikte geriye gidiyorum, ileriye gidiyorum. İşte sağ sol biliyorsunuz farklı oluyor. İşte onları öğreniyoruz şu anda. Skills bölümündeyim. Skills da bittikten sonra artık road test'e geçeceğim. Road test'te de işte bir hoca ile birlikte yola çıkacağız. Bir route var. O route'la birlikte hem vites hem aracı kontrol, dönüşler vesaire hepsini öğrenmiş olacağım. Ha, çok iyi gidiyorum bu arada, bilmiyorum. Nazar değmesin. Hocalar da diyor sen daha önceden tır kullanmadığına emin misin? Yok dedim, ben daha tır falan kullanmadım. Ama demek ki herhalde birazcık yatkınlığımız var. Anlatacaklarım bu kadar. Umarım başka videolarda gelecektir. Yapmaya çalışacağım elimden geldiği kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.